Merhabalar, ben Doktor Tansu Uzel. Ağız, diş ve çene cerrahıyım. Bu platform üzerinden sizlere diş hekimliği ve çene cerrahisi hakkında merak ettiklerinizi yanıtlıyor olacağım. Öncelikle sizlere kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve İstanbul Medipol Üniversitesi Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı mezunuyum. sekiz yıldır diş hekimi olarak, dört yıldır çene cerrahı olarak çalışıyorum. Bu mesleğe henüz diş hekimliği öğrencisiyken alanında çok iyi olan hocalarımın yanında klinik gözlemler yaparak başladım. Mezuniyetim sonrasındaysa çene cerrahisi doktorası yaparken aynı süreçte aralıksız klinisyenlik yaptım. Bu da benim çok fazla klinik deneyime sahip olmamı sağladı. Bu süreç devam ederken aynı zamanda türlü sertifika programlarına, bilimsel kongrelere ve bilimsel akademik çalışmalara dahil oldum. Yaklaşık dört yıldır Beyoğlu Galata'da kendi kliniğimde hastalarımın tedavilerini gerçekleştiriyorum. En çok yaptığım işlemler çene ameliyatları, implant cerrahileri, bişektomi ameliyatları, çene eklemi tedavileri ve estetik gülüş tasarımlarıdır. Tecrübelerim doğrultusunda size bilgilendirmeler yaparken sorularınız olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince bu soruları yanıtlamaya çalışıyor olacağız. Bizi takibe almayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz.